Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kalp Yarası dizisinin 29. bölümüyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Ferit babasının katilini bulmaya çalışırken Ayşe Sancakzade konağının yeniden oynatacak bir iftirada bulunur. Konakta kontrolü sağlamaya çalışan Ferit, ağabeyin karşısını almaktan çekinmez. Sessiz telefonlar alan Vedia gizemli davranırken onu rahatsız eden sır Yaman'ı paramparça eder. Herkesin önce kendisiyle sonra da geçmişiyle yüzleştiği konakta gerçekler su yüzüne çıkacak mı? Bakalım gelecek bölümde bizleri neler bekleyecek? Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.